Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonunu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle hareket ediyoruz. Bakalım oğlakları ne bekliyor Eylül ayında? Aşkla ilgili gelişmeler bekliyor. Büyük bir sevgi, büyük bir aşk ve maddi beraberlik, maddi fırsat bekliyor. Ve Eylül'ün 3. haftası diyebilirim. Üçlü zamanlarda sevgiyle ilgili güzel teklifler. Kalbi boş olanlar büyük bir aşk geliyor. Ayrı olduklarınızda barışıyorsunuz. Evlilik teklifleri var. Maddi fırsatlar var. Ve küsüp barışıp zaman soktuğunuz konuda belki bir yerden ayrıldınız ama büyük bir maddi teklifle, maddiyat haberiyle kendinize geliyorsunuz burada. Şansınız dönüyor sevgili oğlaklar ve sevgide hayal kırıklığı yaşadığınız, ayrılık yaşadığınız kişiyle tekrar haber alıyorsunuz. Belki de hem maddi hem manevi üzüntünüz var. Tekrar haber geliyor. Sevdiğinizle barışıyorsunuz. Maddi fırsatınız geliyor. Bir büyüğünüzden destek alıyorsunuz. Ve tekrar bir araya geliyorsunuz. Maddi fırsatlar var. Kıskançlık nedeniyle kaybettiğini düşündüğünüz şeyi siz kazanıyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Bir hem cinsinizle de barışacaksınız. Bir büyüğünüzden de destek alacaksınız. Belki abi kardeşsiniz. Kavga ettiniz. Babanız sizi barıştırıyor. Artı maddi fırsatlar var. Ve çok güzel teklifleriniz var. Bir baba oğulun çalıştığı şirket olabilir, bir firma. Oradan güzel bir maddi teklif gelecek size sevgili oğlaklar. Yani bir aile şirketi olabilir bunlar. Ve maddi teklifiniz yerine geliyor. Rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Hem maddi fırsatlar var hem manevi hayatınızı güçlendiriyorsunuz açıkçası. Bunu söyleyelim. Bakalım ara kartlar ne geldi? Evet. Bu ilişkide birisi sahte bir kendine maske takıyor dedi. Yani hani sizi kandırıyor olabilir, sevmiyorum diyebilir ama aslında çok seviyordur oğlak burçları ve bu da ortaya çıkacakmış. Bağışlayıcılığı öğrenme. Geçmişi salıverip yendikçe şimdiki anılarında daha fazla sevgi yaşarsın dedi burada. Ve şarkının gerçek meleği neşe, minnet, sanatsallık geldi size. Ve burada inspiration, ilham alma, esin olma, ilham kaynağı olma var sevdiklerinize. Evet, burada da bakalım bunlar da ne diyor, sırayla bir bakalım.
Peri kartların evren mesajı. Sonbaharın yedilisi, sabırlı olun ve endişelenmeyin. Dinlenmek ve sonraki adımlarınızı planlamak için zaman ayırın. Sağduyulu bir zaman veya para yatırımı dedi. Dediğim gibi para ile ilgili güzel gelişmeler. Hayalperest, gerçek amacınızı benimseyin. Yeni bir maceraya başla ve kendinize güvenin dedi burada sevgili oğlaklar. Burada da kış kralı, bilgili, deneyimli, açık fikirli, duygusuz, profesyonel ve objektif birinden tavsiye alın. Topluluk önünde konuşma, duygusal olmayan ilişkiler dedi burada. Ve ben de sizlere mutluluklar diliyorum sevgili oğlaklar. Şen kalın, mutlu kalın, neşeyle, sevgide kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.